Kişisel tuhaf hikayelerimden dinlemek isteyen var mı aranızda?
Hayır, teşekkür ederim.
İşte başlıyorum. Aynı parça et için bir rakunla dövüşüyordum. Ağızlarımız yaklaştığında biz birden öpüştük.
Hayırdan anlamıyorsun değil mi?
Hayır. Ay.
Vay canına.
Paralar aşkına.
Ay, şuraya da bakın.
Marmelatlar aşkına.
Bu bitkiler dinozor devrinden kalma gibi.
Bu küçüklük bakteri asidi gibi kokuyor. Aa, galiba koku alma duyumu yitirdim. <laughs>
Aa, paytakçım, seni bulacağız.
Vay canına.
Hey! Hepsi ağaç reçinelerinin içinde kalmış. Demek altmış beş milyon yıl önce hayatta kaldılar. Vay canına. Yaz sıcakları onların erimesine neden olmuş.
Aman tanrım, boynuzlu atları unutun, bu hayatımın fırsatı. İnsanları buraya indirebilirim ve burayı bir tema parkı yapabilirim. Jurassic Reçine deliği.
Aa, kanka.
Belki de buradan gitsek iyi olur.
Evet, bu altın madeni. Kadife kordonu buraya koyarım, bilet gişesini de şuraya. Heh, o domuzu yıllar önce dışarı bırakmalıydım.
Bir dakika, sen ne dedin Stan amca?
A Hı, ne dedim?
Sen dinozorun evin içinde uçtuğunu söylemiştin. <gasps>
Hayır, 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 bekle. Eğer düşünürsen...
Paytağı dışarı bıraktın demek yalan söyledin. Ve şimdi sayende domuzum ölmüş olabilir. Paytak ölmüş olabilir.
Bak, o bir hayvan, dışarıya ait.
Hayır, yeter artık. Stan amca, seninle asla asla konuşmayacağım.
Bak, ciddi olamazsın.
Aa, şu an biri mi konuşuyor? Çünkü ben onu duymuyorum.
Evlat.
La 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 la. Hiç kimseyi duymuyorum. Kimse benimle konuşmuyor.
Durun durun, dövüşmeyin. Neden ben ve Dipper gibi olamıyorsunuz? Bakın her şey ne güzel. O domuzu bulmak için tek yapmamız gereken kırmızı yönü takip etmek. Takip edeceğiz, takip edeceğiz ve sonra varacağız. O o o. Hangi hangi tüneldi ki bu?
Ah, sus! İzi kaybettin.
Hadi canım, yolumuzu buluruz. Güven bana.
Ah!
Affedersin kanka.
Ah, yeter artık. Bak işte bu yüzden seni getirmek istemedim.
<laughs> Ne demek istiyorsun?
Bak, bu Mabel için çok önemli ve sen her şeyi berbat ediyorsun. Fotoğraflarımızı mahvettin ve umutsuzca kaybolduk.
Ama biz yırtıcı kardeşiyiz. Tişörtler yaptırdık hatta.
Yırtıcı diye okunuyor ve bu tişörtler işe yaramaz. Çok büyükler.
Benim vücudumun tipi değişik kanka.
Aa, yani böyle olması benim suçum ha?
İyi de ben de büyüdüğünde kullanırsın diye düşünmüştüm.
Böyle mi demek istiyorsun?
O yüzden
Peki o zaman söyle bakalım. Sürekli
Hadi
büyütmeden almıştım sana.
üzgünüm dostum,
ama ben elimden gelenin en
Ama sen
Hey!
üzgünüm dostumla nereye kadar git?
iyisini yapıyorum.
Hadi iyisiniz. Fenerinizi tamir ettim. <laughs> Ne, ne, ne yapıyorsunuz? Hı? Kimse ani hareket etmesin ve ses çıkarmasın.
Yiha! Yırtıcıyı bulduk.
Çocuklar, buradan çıkmak için plan yapmalıyız.
Tamam tamam dinleyin. Mabel Sus'a bir domuz kostümü örsün.
Bunu sevdim.
Ve sonra da Sus'u kurban olarak verelim.
Bunu da sevdim.
Ne diyorsun Mabel? Oh, hadi ama sonsuza kadar benimle konuşmadan duramaz.
Evet Mabel, birlikte çalışmak zorundayız.
Aa, ama sen Mabel'la çalışmak istiyorsun. Ama kankan Sus'la
Yani dostun Sus'la
Bak benimle
çalışmak istemiyorsun,
çalışmıyormuş.
konuşmak
öyle mi yani? Beni
Bütün anladığım bu mu?
zorundasın.
istemiyor musun?
Böyle
Artık bunları...
Aşk olsun sana, çok alındım şimdi.
olmaz, bu böyle devam edemez, anlıyor musun?
Bir dakika, bunu duydunuz mu?